Kırık camlar teorisi veya kırık pencereler teorisi, Amerikalı suç psikoloğu Philip Zimbardo'nun 1969 yılında yapmış olduğu bir deneyden esinlenerek elde edilmiş olan kentsel bozukluk üzerine antisosyal davranışlar ve diğer suçlardaki vandalizm davranışları, belirtileri ve normları işaret eden kriminolojik bir teoridir. Daha basit bir şekilde anlatmak gerekirse, kırık cam teorisi belli başlı suçlara karşı yeterli önlemlerin alınmaması ve gerekli yaptırımların uygulanmaması durumunda suçun hızla yayılacağına dair bir teoridir. Bu teoride kırık cam ilk suçu simgeler. Eğer kırık cam zamanında tamir edilmezse diğer camlar da kırılmaya başlar. Kırık cam teorisini hayat üzerinde özetlemek gerekirse, eğer bir binanın camlarının çoğu kırıksa insanlar diğer camları kırmaktan çekinmezler ve bunu suç olarak görmezler. Hayatta tam olarak buna benzer. Eğer insanlara kırıklarınızı gösterirseniz acılarınıza taş atmaktan ve sizi daha fazla kırmaktan çekinmezler.